Kıbrıs'taki işgalci Türkiye değil, 1960'ta kurulmuş yasal Kıbrıs Cumhuriyeti'ni, yani iki taraflı Türklere ve Kıbrıslı Rumlara dayanan Kıbrıs Cumhuriyeti'ni ortadan kaldıran, tek taraflı olarak Cumhuriyeti işgal eden Rum tarafının işgalidir.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş, Güney Kıbrıs Rum kesiminin temsilcisine böyle haddini bildirdi. İthamlarına sert yanıt verdi. "Kıbrıs'ta Cumhuriyeti işgal eden Rum tarafıdır" dedi.
Bu konuya girmek istemezdim. Ama benden önceki konuşmacının dile getirmiş olduğu iki konuya cevap vermek ülkem ve milletim adına sorumluluğumun bir gereğidir.
Kurtulmuş, İrlanda'nın başkenti Dublin'deki Avrupa Parlamento Başkanları Konferansı'nda konuştu. Ukrayna konulu oturumda Rum temsilcisinin Karabağ konusundaki sözlerini de karşılıksız bırakmadı. Azerbaycan'ın Karabağ'da kendi topraklarını özgürlüğüne kavuşturduğunu vurguladı.
Azerbaycan'ın Karabağ'ın işgalini 33 yıl süren işgalinin karşısında Azerbaycan'ın kendi topraklarını kurtarma konusunda gösterdiği hassasiyeti anlıyor, takdir ediyor ve sonuna kadar destekliyoruz.
Kurtulmuş, İrlanda ziyareti sırasında NATO Parlamenter Asamblesi Başkanı Joel Garrido Milam'la da bir araya geldi. Görüşmede İsveç'in NATO üyeliği, Rusya-Ukrayna savaşı, terörle mücadele ve batıdaki İslam karşıtı eylemler ele alındı. Kurtulmuş daha sonra İrlanda Senato Başkanı Jerry Buttimer ve İsrail Meclis Başkanı Amir Ohana ile görüştü. Görüşmelerde uluslararası ve bölgesel meselelerin yanı sıra ülkeler arasındaki ikili ilişkiler ele alındı.